Aslı Hanım, benim adım Nuri. Ben bir babayım. Ama terk edilmiş bir babayım. Şimdi zor durumdayım. Kiradayım. Geçinemiyorum. Sağlık durumlarım var. Yani anlayacağınız perişanım. Yatamıyorum, uyuyamıyorum. Çocuklarımı düşünüyorum. Düşünebiliyor musunuz? Üç tane kız, bir de eşim, dört tane kadın. Bir evde. Başlarında kimse yok. Ne ediyor, ne yapıyorlar, kim yardım ediyor bilmiyorum. Sizden ricam, beni eşimle tekrar bir araya getirin, konuşturun. Çocuklarımı çok özledim. Çocuklarımla beni görüştürün. Bunu ancak siz yaparsınız.
Merhaba, ben Aslı Özkaya. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki, bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarımızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin bu programda size bir şans yaratalım. Evlilik çok kolay gibi görülen ama pek çok sorumluluğu da beraberinde getiren önemli bir kurumdur. Doğurmakla anne baba olunmadığı gibi eve para getirerek de bir aile kurulamıyor. Gelin şimdi sizleri eski eşini arayan ve onun kendisine geri dönmesini arzu eden Nuri Bey'le tanıştırayım. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Aslı.
Nasılsınız?
Sağ olasın, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hikayenizi ucundan azıcık biliyorum ama izleyicilerimiz için kimden ve neden bir şans istiyorsunuz? Karınız para biriktirdi diye evin içinde bir kavga çıkıyor. Şiddet yok, dayak yok, el kaldırma yok, küfür yok, bağırma yok, çağırma yok. Eşiniz sizi boşuyor.
Eşimi etki altına alan oldu, kızlarım oldu. Kızlarımın yüzünden eşim beni terk etti gitti. Ben aslında şüphelendim. Ben niye şüphelendim? Acaba hayatında birisi mi var diye. Ve kızım ne yaptıysa o yaptı.
Sizin kızlarınız neden annesinden sizi ayırmak istiyor?
Anasının kafasına girdi, beyine girdi. Oradan buradan bir kelime mahkemede buldum. O bizi boşattı. Bütün sebep bir kızım. Olmaz öyle şey. Olmaz. Onu bulacağım. Sen bulmazsan ben bulacağım.
Hangi kadın?
yirmi beş yıllık evliliğini, mutlu evliliğini bitirir? Bana bir söyleyin.
yirmi beş yıllık eşimle bir şans istiyorum. Barışmak istiyorum. Ben affetmesini istiyorum.
yirmi beş yıllık evlilik dile kolay. Bu kadar uzun bir aradan sonra Nalan Hanım bir yere mi gitti? Ne oldu?
iki bin yirmi üç yılında boşandık.
He, aslında şu anda karınız değil, eşiniz değil, boşandınız.
Yok. Evet.
Tamam, resmen boşandınız. Çocuklarınız var mı peki?
Üç tane çocuğum var. Onlar da benimle konuşmuyorlar. Hepsi beni terk edip gittiler.
Üç tane çocuğunuz var ve üçü de sizinle konuşmuyor.
Beni yalnız bıraktı. Aynen maalesef öyle.
Neden? Ne oldu peki?
Ne olacak? Ben eşim çalışıyordu. Parayı eve getirip benden saklıyordu. Gizliyordu. İş yerinde sekiz bin lira bir para alıyordu. Biliyordum.
Hı hı.
Meğer daha fazla alıyormuş. Benden gizliyor, biriktiriyormuş.
Ne iş yapıyordu eşiniz?
Evler temizliğe giderdi.
Evlere gündelik temizliğe gidiyordu.
Günlük temizliğe giderdi.
Günlük para kazanıyordu.
Evet aslında.
Siz de e, paraları gizlediğini mi öğrendiniz?
Evet, e, ben şüphelendim. Paraları benden gizliyordu. Sordum yani, biraz kızdım. O bir kızmam oldu. Başka bir şey de yok.
Ya sordunuz mu niye böyle bir şey yapıyorsun?
Niye?
Neden?
Evet, tabii tabii.
Hani sonuçta bir aile, yirmi beş yıllık bir evlilik var ortada, üç tane çocuk var.
Tabii ki so.
Niye paraları gizliyormuş sizden? Bir kadın parasını gizliyorsa vardır bir sebebi.
Tabii ki so. Ya Aslı Hanım, bizde erkekler parayı toplar. Bizim örf adetimiz böyledir. Para olsa erkeklerde olur. Kadında olmaz.
Nasıl?
Para erkekte toplanır.
Kadın çalışır getirir, erkeğin eline mi verir parayı?
Bizim adetimiz böyledir. Örf adetimiz böyle. Eşim benden para saklıyordu ya.
Hı hı.
Gizliyordu, biriktiriyordu. Ben aslında şüphelendim. Ben niye şüphelendim? Acaba hayatında birisi mi var diye. Hatta onu takip etmeye de başladım.
Siz, eşiniz sizi aldatıyor diye düşünüyorsunuz, öyle mi?
Evet, e, düşündüm. E, günlerce onu takip ettim.
Takip de ettiniz.
Takip ettim. Günlerce evden çıktıktan sonra onu takip etmeye başladım.
Bir şey yakaladınız mı?
E, hamdolsun namusuma bir leke sürmemişti.
Hiçbir şey yakalamadınız.
O, ya, yok.
Sadece bu bir şüphe olarak kaldı hayatınızda.
Şüphe oldu ama namusuma bir leke sürmedi.
Hı hı. Peki, peki paraları niye size vermiyor olabilir?
Çok şükür.
Kazandığı paraları.
Neymiş? E, paraları üç tane kız olunca onların masrafları için harcayacakmış. Zamanı geldiği zaman çocukları harcayacakmış.
Siz çocuklarınızın masraflarını karşılıyor muydunuz evde?
İşte ikimiz de çalışıyorduk gittiğimiz.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, aslında bir mesleğim yok. İnşaatta çalışıyorum. Arada da bekçilik yaparım. Benim sabit bir işim yok. Ama ben evimi eksik, evimde hiçbir şeyde eksik etmezdim.
Eşiniz neden çalışıyordu o zaman?
Evde ben yalnız çalıştığım için, bazen de rahatsız olduğum için, işe gidemediğim için eşim de eve katkı olsun diye çalışıyordu.
Ne zaman boşandım dediniz? iki bin yirmi üç dediniz galiba, doğru mu hatırlıyorum?
iki bin yirmi üç yılında e, ben boşanmak istemedim aslında. Kendisi beni zorlattı, zorla boşatmak istedi.
Peki gerekçe ne gösterdi?
Gerekçe neymiş? Ben e, o şey parayı çal, çalıp e, biriktirdiğini öğrenince biraz kızdım. Yani biraz kızdım, biraz hafif kavgamız da oldu.
Şiddet gösterdiniz mi?
Şiddet demeyelim buna yani. Her evde olan bir şeydir yani.
Yani el kaldırdınız mı ona?
Hayır, el kaldırmadım. Ben yirmi beş yıl eşimden seviyordum yani. Niye el, kal, kal, el kaldırmadım?
Sadece üzüldüğünüzü mü dile getirdiniz?
Yani benden niye bu parayı saklıyorsun dedim. Biz eş değil miyiz? Karı koca değil miyiz? E böyle bir şey mi olur? Madem ki eşiz, karı kocayız, birbirimize gizli bir şeyimiz olmaması lazım. Yani benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapardı.
O ne cevap verdi? Yani kim olsa aynısını yapmayabilirdi, bilmiyoruz ama o ne cevap verdi?
O cevap işte ben üç tane çocuğum var, onlar için biriktirmişim dedi. Ama biriktirme erkekte olur, kadında olmaz bizde.
E peki aslında yani eşiniz para kazanıyor, kendi ayakları üstünde duruyor. Kazandığı parayı üç tane evladıma harcıyor dediniz mesela. E bunlar güzel şeyler, çocukların giderlerini karşılıyor. Niye rahatsız oldun?
İşte öyle değil Aslı Hanım, öyle değil. Yani biriktiği parayı ne yapıyor biliyor musun? Süs püse veriyor. Ha bir de bu da yetmiyormuş gibi bir de okul masrafı var. E evet, çalışsın biraz katkıları olsun yani.
Okul masrafı derken çocuklar okula gidiyor, masraflarını karşılıyor.
O, o,
Siz de rahatsız mı oluyorsunuz?
e yani biraz çalışsalar da eve katkıları olsa güzel olmaz mı?
Süs püs derken kadın kaç yaşındaki çocuklarınız makyaj yapamayacak yaştalar mı?
Ya bizde süs müs ayıptır, yasak yani bizde yasak, ayıptır.
Ayıp mıdır?
Evet, bizde ayıptır. Benim bildiğim kız olsun, kadın olsun. Süsü evde yapar, eş, eşi için yapar, dışarıda yapmaz. Böyle bizde.
Süs püs derken süsten kastınız okul masrafı, süs püsün içine mi giriyor?
Okul masrafları var. Evet aslanım. E bizde öyle aslanım yani.
Siz çocuklarınızın okumasını istemiyor musunuz? Ya da karşı mı çıkıyorsunuz buna?
Aslanım oku, okusunlar. Okuma, okumalarında yana değilim. Okusunlar. Ama lise bittikten sonra e, bir iş bulsunlar. Eve katkıları olsun. E,
Üniversite okumasın mı çocuklarınız?
okup da ne? Okumasınlar. E, bizim durumumuzu biliyorlar, görüyorlar. Çalışıyoruz, yetiştiremiyoruz. Onlardan bir katkısı olsun. Lise bittikten sonra yeter daha. Ne olacak?
Sizin kaç tane çocuğunuz vardı?
Üç tane çocuğum var.
Üç tane kızınız var. Üçü de liseden sonra gerek yok okumasın, eve para getirsinler, benim elime para getirsinler diyorsunuz yani.
Üç tane kız çocuğum. Aynen öyle aslanım. Hiç mi okudum? Okumasın ne? Okuyup da ne olacaklar? Çalışsın, eve katkıları olsun.
Biz de tamam mı? Liseyi bitirdikten sonra oturacak kız evinde. Çalışacak. Kısmetini bekleyecek.
Kısmetini, he, evlenecek hemen. Pa- önce biraz para getirecek.
Aynen öyle. E parayı ben kimin için getireceğim? Ben yine onlara harcayacağım. Onlar için çalışıyorum, çabalıyorum ki. Bak hastayım, rahatsızım dahi.
Rahatsızım derken neyiniz var?
Zamanda çalışırken e, değerini bilmedik. Şimdi sırtım ağrıyor, bel fıtığı. Bir de bunlar bir sene boşadı, beni terk edip gittiler ya. Bunlar iki bin üç yılında boşandıktan sonra ben de tansiyon, tansiyon hastası oldum. Hayırsızlar gittiler. Ne arıyor, ne soruyorlar. Tek başıma bıraktı beni, gittiler.
Sizin üç tane kızınız var ve üçüyle de ilişkiniz nasıldı? Onlar sizi terk etmeden önce.
Evdeyken, beraberken çalışıyordum, getiriyordum, gidiriyordum, içtiriyordum. Gayet, aramız gayet iyiydi.
İlişkiniz iyiydi. İyi bir baba kız ilişkiniz vardı.
Yani yani öyle fazla bir, hele bir fazla bir şeyim yoktu. Yıldızımız bir türlü barışamadı ya, büyüyle.
Bu arkadaş mı Yıldız barışacak ya? Bu sizin evladınız, karşılıksız çıkar.
Ya bir evde bir saygı olmasa, sevgi olmasa, babaya saygı, sevgi göstermeseler, sen bu hayırsızlardan ne bekleyeceksin aslanım? Allah aşkına konuşturmayın beni ya. Ben buraya sizden yardım etmeye, yardımcı olmaya geldim ben. Eşimle görüşmek istiyorum. Eşimle tanı konuşmak istiyorum. Tekrar evlenmek istiyorum.
Tekrar eşinizle evlenmek istiyorsunuz.
Evet, tekrar evlenmek istiyorum.
Ya ben eşinizi bulmak için, evlatlarınızı bulmak için elimden geleni yapacağım. Ama ben sizi önce bir tanıyayım.
Yaparsın, teşekkür ederim.
Önce bir onlara ne yaptınız, ne ettiniz? Bir öğreneyim. Neden kaçtılar, neden gittiler, neden yirmi beş yıllık bir evliliği bitirdi bu kadın? Hangi kadın yirmi beş yıllık evliliğini, mutlu evliliğini bitirir? Bana bir söyleyin. Seviliyorsa, sevgi, ilgi görüyorsa, evinin içinde mutluysa neden bir kadın evliliğini hele ki yirmi beş yıl sonra bitirsin?
Neden mi Aslı Hanım?
Neden?
Söyleyeyim mi nedeni?
Söyle.
iki bin üç yılında boşanmak istedi. Mahkeme oldu. Mahkemede ne söylüyor? Şiddetli geçmezlik. Şiddetli geçmezlik. Ya ne alaka?
Şiddetli geçimsizlik. Hı hı.
Geçimsizlik. Ne alaka ya şimdi? Öyle bir şey yok. Da,
Neymiş o şiddetli geçimsizlik?
neymiş? Benden sakladığı parayı ben ödedikten sonra biraz kızdım, biraz kavgamız oldu. Budur. Mahkemede yüzüme dahi bakmadı. Zaten tek çelesi
Tek celsede
tek çelesi ben boşaldı gitti.
karınız para biriktirdi diye evin içinde bir kavga çıkıyor. Şiddet yok, dayak yok, el kaldırma yok, küfür yok, bağırma yok, çağırma yok. Birazcık tartışıyorsunuz, eşiniz sizi boşuyor. Böyle mi anlamalıyım ben?
Aslında eşim beni boşamadı. Eşimi, eşimi etki altına alanlar oldu. Kızlarım oldu. Kızlarımın yüzünden eşim beni terk etti gitti.
Neden kızlarınız böyle bir şey yapsın?
Ha, hayalperest kızlarım.
Hayalperest.
Evet. Neymiş? Evimiz olsun, büyük evimiz olsun, yok sarayımız olsun, yok iki tane arabamız olsun, yok on tane araban olsun. Ya kızım önce bir düşün, babanız size ne söylüyor? Herkesle arkadaş kurmayın. Kendinize dengeli insanlarla arkadaş olun. Arabası olan, zengin olan kişilerle arkadaşlık kurmayın. Onlar kurdular, akıllarını başlarından aldılar. Yok dükkan açacakmışız, yok boncuk satacağız. Kızım sen dükkanı neyle açacaksın? Neyle, neyle yapacaksın? Nasıl satış yapacaksın? Ne kazanacaksın? Ben bunları çekiyorum, anlatıyorum. Kime anlatıyorsun? Hayırsızlar. Kime? He.
Hiç sizi aramadılar mı boşandıktan sonra?
Aslanım, vallahi de billahi de aramadılar. Aramıyorlar. Hayırsız da bu evlatlar. Hiç mi babalarını düşünmüyorlar? Eğer hayırlı evlatlar olsaydı şimdi kucaklarında torunlarım olacaktı, dedelerine gelecektiler. Yok nerede? Hayal.
Mahkemeye kim başvurdu bu arada?
iki bin üç yılında kendisi başvurdu mahkemeye.
Eşiniz başvurdu.
Eşim başvurdu. Ben istemedim.
Peki şiddetli geçimsizlikten sizi hiç dinlemeden hakim boşadı.
Beni konuşturmadılar. Eşim beni görmezden geldi.
Peki bu şiddetli geçimsizlik ne demek? Ne yani hani şiddetli geçimsizlik ama ne?
Öyle bir şiddetli geçimsizliğimiz olmadı. Sadece biraz kızdım, kavgamız oldu.
Hayır diyorsunuz ya şiddetli geçimsizlikten boşandık. Şimdi sizi durduk yere hiç kimse şiddetli geçimsizliği varmış deyip çat diye boşamaz. Ne bu şiddetli geçimsizliğin içinde neler vardı, ne yazıyordu?
İçinde ne olabilir? İçinde bu var. Neymiş? Benden sakladığı bir şeyler var diye.
Tamam.
Ben onu öğrendikten sonra haliyle biraz sesimiz çıktı, kavga ettik, münakaşa ettik.
Bu kadar.
Bu kadar. Bundan başka bir şey yok. Vallahi billahi bu ya. Gerçekten bu.
Yani bana çok tuhaf geliyor. yirmi beş yıllık bir evlilik, hiçbir problem yokken tek celsede bitiyor. Sebebi de şiddetli geçimsizlik ve ayrıca baba kız ilişkisi çok önemlidir. Hep de altını çizerim. Üç tane kız çocuğu var. Üçü de babadan bir haber. Üçü de babayı istemiyor ve üstelik üçü de annesiyle babam, babasının boşanmasını istiyor. Şimdi bir kız çocuğu anneyle babanın arasını yapmak için, onların mutlu, huzurlu olmaları için çaba sarf eder. Sizin kızlarınız neden annesinden sizi ayırmak istiyor?
Benim herhalde büyük kızım.
Büyük kızınız.
Büyük kızım. Ne yaptıysa o yaptı. Anasını, anasının kafasına girdi, beyine girdi. Oradan buradan bir kelime mahkemede buldum. O bizi boşattı. Bütün sebep büyük kızım.
Ya öyle şey olur mu Allah aşkına Nuri Bey? Yani büyük kızınız ne, niye annenin aklını girsin? Kaç yaşında kadın çocuğunun aklıyla yuvasını mı yıkacak? Bu çocuğunuz sizin düşmanınız mı ki sizi ayırmak istesin? Siz nerede yaşıyorsunuz?
Urfa'da yaş Urfa'da yaşıyordum. İşte evlendikten sonra İstanbul'a yerleştik.
Evlendikten sonra İstanbul'da yaşıyorsunuz. Şu an neredesiniz?
İstanbul'a yerleştik. Şu anda on yıldır aynı evde yaşıyorum. Daha önce eşimle, çocuklarımla burada yaşıyordum. Mutluyduk, huzurluyduk. Daha güzel geçiniyorduk.
Allah Allah, çok enteresan.
Sonra bir gün işten eve gelirken masada bir not buldum.
İşten eve gelirken nerede not buldunuz?
Masada bir not buldum.
Masada not buldum.
Ben anneme gidiyorum. Boşandıktan sonra eve gelip eşya, meşya, bızırttı, mırttı ne varsa alıp gitmiş. Kızlarım da beraber gitmiş. Ha şimdi nerede yaşıyor, ne nasıl yaşıyor, kimlerle yaşıyor bilmiyorum. Benim korkum, şüphem aslında yani namusuma bir leke meke getirirler diye ondan şüpheleniyorum, korkuyorum.
Peki böyle evliyken annesine falan gitmesine izin verir miydiniz? Müsaade eder miydiniz? Ya da daha doğrusu izin vermek değil de hani annesinin evine gittiğinde bir sorun çıkarır mıydınız?
Ya, ya şimdi çok acı bir durum olmasa anasına gidip ne yapacak yani? Eşi burada evdeyken anasının yanına gidip ne yapacak? Gelin geldi mi, bize geldi mi bir daha çıkamaz kolay kolay. Yani bu.
Yani istediği zaman, özlediği zaman annesinin evine gidip özlem giderip orada birazcık kalıp geri dönemezdi, öyle mi?
Öyle başını alıp da gidemez. Ha, gerekiyorsa anası gelsin, anasını görsün.
Şimdi bu üç tane kız çocuğu ortada hiçbir şey yokken sizin eşinizle beraber gidiyorlar. Sizi terk ediyorlar. Ve eşiniz yirmi beş yıllık evliliğini sadece para biriktirdiği için ve ufacık bir sorun çıkardığınız için bitiriyor. Ve siz ona hiç şiddet uygulamıyorsunuz. Sadece birazcık sesinizi yükseltiyorsunuz. Doğru mu bu?
Kızmıştım biraz, kızdım.
Bu kadar mı? Yani sadece sesinizi yükselttiniz. Bana orada söylemediğiniz, eksik anlattığınız bir şey var mı?
Eksik yok yani. Şimdi demin dediğim gibi yani sus pus alacaklarmış, yok ne yapacaklarmış? Yok öyle şey. O sus pusu ruju muju süremezler.
Hmm.
Evde kalacaklar. Okulları varsa okullarına gidecekler. Ondan sonra eve gelecekler. Gerekirse gidip çalışacaklar.
Elinize para getirecekler.
Getirecekler tabii. Niye getirmesinler?
yirmi beş yıl iyi dayanmış hanımefendi.
Ha şimdi neredeler? Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Bilmiyorum. Ama benim namusuma bir leke getirseler var ya, işler değiştir.
Ne olur o zaman?
Aslı Hanım ne olursun bunları bir önce bul. Bir yardım et bulalım.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Namusuna leke getirirse ne yapacaksın kızlarına?
Ya namus ne demek ya? Namusuma bir şey leke gelsinler.
Ne demek namusuna leke getirmek? Bir erkek arkadaşı olması mı?
E, erkek arkadaşı olabilir ama e, benim yanımda olması lazım. Böyle gizli mizli köşelerde yok. Kaçamak yok. Gece yarısı eve gelmek yok.
Ailemde ne görmüşsem o da aynısını yaşayacak, yaşamalı. Benden habersiz hiçbir şey yapamayacak. O, gerekirse okul okul da okumayacak.